Ailesi ceza olsun diye İskoçya'ya göndermiş. Ailenin cezaya bak.
Yatılı askeri.
Yatılı asker.
Evet.
İskoçya'da mı okudun liseyi?
2 sene. Karda delik kazdırıp içinde uyutuyorlardı bizi.
Cemal Hünal 2 Ekim 1976 tarihinde İstanbul Maçka Teşvikiye'de doğmuştur. Çocukluğu Maçka'da dedesinin yaptığı ve kendi adını verdiği bir apartmanda geçti. Kerem adında bir erkek kardeşi var. Babası eski sanayicilerden Atilla Hünal, annesi ise Viçki Hünal. İstanbul'da Fransız Lisesi'nde 2 yıl okuduktan sonra yaşadığı disiplin sorunu nedeniyle ailesi tarafından 17 yaşındayken 1993 yılında İskoçya'ya Gordonstoun International Summer School'a gönderildi. Los Angeles'ta Usual Essential'da, Santa Monica College'de ve London Film School'da tiyatro ve sinema eğitimi aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli kısa filmlerde rol aldı. Üniversite hayatı boyunca da mutfaklarda çalıştı. Bulaşıkçılık, aşçılık, barmenlik yaptı. Senaryo analistliğiyle ilgilendi. 2007 yılında Ulak filmiyle başladığı sinema kariyerinde Çağan Irmak imzalı 2008 yılında çekilen ve Melis Birkan ile başrolünü paylaştığı Issız Adam filmiyle tanındı.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey? Restoran falan devam değil mi?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda. Hiç iyi değilim Ada.
Issız Adam filminde hayat verdiği Alper karakteri kariyerinde dönüm noktası oldu. 2007-2009 yılları arasında Antakya'da çekilen Asi dizisinde Kerim karakterini canlandırdı.
Ben bu baskılardan fazlasıyla bıktım Defne. Herkes ilişkimize bir şey söylüyor. Açık açık geldim, izin aldım. Böyle daha rahat etmez miyiz?
Onu anladım.
Antakya'da atları, köpekleriyle bir köy evine sahip olan Cemal Hünal, 2009 yılında Kış Masalı'nda Ali Murat ismiyle yer aldı.
Müdahaleyi yapan bir peri kızıymış diye duyduk biz.
Diline düştük ha senin.
2010 yılında dönemin popüler dizisi Adanalı'da Alex karakterine hayat verirken aynı yıl Peşpele filminde Bora karakteriyle yer aldı.
Mehmet, Mahmut, Muhittin, Murat, Michael hangisi sensin? Hepsi.
Yine aynı yıl romantik komedide Mert olarak yeniden beyaz perdedeki başarısını gösterdi.
Bütün bunlar?
Bilmiyorum.
Çok beceriklisin.
Çok özür dilerim ya.
İyi misin sen? Yakmadın değil mi bir tarafını?
İyiyim.
Takvimler 2011 yılını gösterdiğinde Seni Bana Yazmışlar dizisinde Yalçın'a hayat verdi.
Sizi tanıştırayım.
2012 yılında ise Bir Zamanlar Osmanlı, Kıyam'da Murat'a hayat verirken Kaos Örümcek Ağı filminde Mansur olarak dizi film severlerin karşısına çıktı. 2013 yılında ise Osmanlı Tokadı dizisinde Moğol'a hayat verdi ve aynı yıl romantik komedi 2 Bekarlığa Veda'da yine Mert olarak yer alırken Günce filminde Cengiz karakterini oynadı.
Evlenmeye karar verdik.
Evlilik şart mı?
Evet şart.
Ben Didem evlenme teklif etmeyi düşünüyorum.
Hazır mısın? Bence kesinlikle bu.
Sabah akşam aynı kadın. Sıkılacaksınız.
Dolu dolu geçen 2013 yılında ayrıca Tatar Ramazan dizisinde Rüstem Sinan olarak da bir süre yer aldı. 1 Aralık 2014 tarihinde Star TV ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve başrollerinde Nurgül Yeşilçay ve Erkan Petekkaya'nın oynadığı Paramparça adlı dizide Ebru Özkan, Alina Boz, Burak Tozkoparan, Nurse Köse, Civan Canova, Ahu Yağtu ile birlikte rol aldı. 2015 yılında ise Kırmızı filminde Umut'a hayat verdi. 2017 yılında yönetmenliğini İlker Sarı'nın yaptığı Benzersiz adlı sinema filminde başrolünde Cemal Hünal olmak üzere Ekin Türkmen, Ruhi Sarı, Ebru Sarıtaş, Selahattin Taşdöğen, Yakup Yavru, Murat Payasar, Haldun Boysan ve Nilüfer Aydan'la birlikte oynadılar. Aynı yıl Sinyanciler Son Akşam Yemeği filminde ve Diriliş Ertuğrul'da oynadı. 2018 yılında Kızım ve Ben adlı sinema filminde İrem Helvacıoğlu, Gizem Hatipoğlu ve Cem Cücenoğlu ile birlikte rol aldı. 2019 yılında Tozkoparan'da Celal Hoca'ya hayat verdi.
2020 yılında ise Türkler Geliyor Adaletin Kılıcı filminde yer aldı. Survivor 2021 yarışmasında ünlüler takımında yarışan Cemal Hünal sakatlandığından dolayı 19 Ocak 2021 tarihinde diskalifiye edildi. Aynı yıl Türkiye'ye döndü ve kısa süreli olarak Sadakatsiz ve Bozkır Aslanı Celalettin'de yer aldı. Oyunculuk mesleğinin yanı sıra Cemal Hünal'ın Nişantaşı'nda Zaziya adlı İtalyan restoranı ve İstanbul Adalar'da Sedef Adası'nda Port Sedef adıyla bir beach club tarzında işletmesi var. Özel hayatında ise önceleri Los Angeles'tayken 1998 yılında 22 yaşındayken evlenip 2004 yılında 28 yaşındayken de boşanmış. Daha sonra da Lale Cangal ile 18 Eylül 2011 tarihinde evlendi. Doğan Atilla adında bir oğlu var.